Sivillere hedef alan Ermenistan sahada çok ağır darbeler aldı. Azerbaycan ordusunun işgal altındaki topraklarını kurtarmak için yürüttüğü harekatta Karabağ'da önemli bölgelerde kontrol sağlandı. Sıcak bölgeye gidelim hemen. Haberci arkadaşımız Fatih Avanos bir kez daha karşımızda. Fatih, Azerbaycan ordusu ilerleyişini sürdürüyor. Önemli bir gelişme ve bu arada Ermeniler de sivillere yönelik saldırılarını ne yazık ki gösteriyorlar. Son notların nedir cephe hattında?
yirmi yedi Eylül sabahıydı ve Ermenistan bir kez daha sivilleri hedef almıştı. on iki Temmuz'da bir Azerbaycan askerinin on iki Azerbaycan askerinin şehit düşmesiyle devam eden o ateşkes ihlallerinin ardından Azerbaycan ordusu yirmi yedi Eylül sabahında harekat başlatmıştı. Ve gelelim bir hafta sonraya, Azerbaycan ordusu gerek o ateşkes ihlallerini yapan Ermeni mevzilerini birer birer yok ederken gerekse de otuz yıllık yirmi sekiz yıllık hasreti dindiriyor aslında. Birer birer topraklarını uluslararası kararlara da istinaden söylüyoruz tabii bunu, topraklarını birer birer alıyor. Bugün de yine e, Cebrail bölgesi ve ona bağlı köyler Azerbaycan ordusunun e, kontrolü altına girdi. Açıklamayı, müjdeyi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaptı ve yaptığı açıklamada Fuzuli şehrini ve ona bağlı birçok köyü Azerbaycan ordusunun artık denetimine alınmıştır dedi ve yaşasın Azerbaycan ordusu dedi ve yaşasın Karabağ bizimdir artık dedi ve bu sözlerle duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı da yine o açıklamayı yapmıştı ve Cebrail bölgesinde birçok noktanın alındığını ifade etmişti ve bu sevindirici haberde gerek bölgelerde gerekse de büyük şehirlerde büyük yankı uyandırdı. Bunu ifade edelim. Çünkü e, Cebrail bölgesi Dağlık Karabağ'ın etrafındaki yedi bölgeden biriydi. Stratejik bir önemi vardı. Tıpkı su kavuşan kenti gibiydi. Çünkü bölgeleri arasında yine o e, yolların aslında birbirine bağlayan yollarında geçtiği önemli stratejik bir noktaydı. Güney Azerbaycan'la Kuzey Azerbaycan'ı birbirine bağlayan bir bölge ve yine o bölge aslında birçok noktaya da Şuşa olsun, e, Gubatlı olsun ya da Fuzuli olsun bütün bölgelere oldukça yakın stratejik bir noktaydı. Ve Azerbaycan ordusu Fuzuli'den önce Cebrail'i aldı. Kent merkezini tamamen Ermeni unsurlarından temizledi ve bugün de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu sevindirici haberi açıkladı. Şu ana kadar on beş köyün yanı sıra Murov Dağı'nın zirveleri de Azerbaycan ordusundaydı. En son su kavuşanda almıştım. Kuzey hatta artık sırada Ağdere var tabi. Ardındansa Kelbecer ve Laçin'e giden bir yol. Güney hatsa bugün sevindirici haberlerin geldiği yer.
Ve orada da artık Cebrail Azerbaycan ordusunun elinde ve yakın zamanda Fuzuli'den, Hadrut'tan sevindirici haberler almayı bekliyoruz. Bunun altını çizelim. Cephe hattına bakacak olursak Ermenistan'ın da sivil yerleşim yerlerini sürekli vurduğu bir gün oldu bugün ki sadece cephe hattına değil, cephe hattının dışında Gence'ye de saldırılar düzenlediler. Roketlerle, füzelerle. Orada da bir vatandaş hayatını kaybetti. otuz üç vatandaşsa yaralandı. Naftalan'a yaptıkları saldırıda iki kız kardeş hayatını maalesef kaybetti. En son bir saat önce A C B D'ye yönelik saldırılarında da yine küçük yaşta bir çocuk maalesef hayatını kaybetti. yirmi yedi Eylül'den bu zamana kadar hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi ikiye geçti. yirmi ikiyi geçti artık, aştı ve sivil vatandaşlar bunların hepsi. Tabii hep sivil yerleşim yerlerine yönelikti bu saldırılar. yüz altmışın üzerinde ev kullanılamaz hale geldi şu ana kadar. De- devam edecek olursak Azerbaycan ordusunun cephe hattında şu an Ağdere'ye Ağdere'ye yönelik operasyonu devam ediyor. Ağdere'nin de artık tamamen Ermeni unsurlarından temizlenmesini bekliyoruz ve artık bölgeyi tehdit eden iki nokta kaldı. Ağdam ve Şahbulak. İşte o noktalara da yakın zamanda Er- Azerbaycan ordusunun harekat düzenlemesini bekliyoruz ve gerek Berde'yi, gerek Terter'i, gerekse çevre köyleri artık bu tehlikeden kurtaracağını düşünüyoruz. Azerbaycan ordusu otuz yıl sonra ki hele Cebrail'e bakacak olursak yirmi sekiz yıl sonra Cebrail'i yeniden topraklarına kattı. İşgal edilen topraklarda Dağlık Karabağ'ın etrafındaki yedi bölgeden birini kattı. Çok önemliydi. Çünkü büyük bir araziye yerleşiyor ve Azerbaycan'ın aslında Ermenistan ve İran arasındaki stratejik o noktayı yeniden kendi topraklarına kattığını ifade edelim. Güney hatta da bundan sonra ilerleyiş çok daha rahat olacağının altını çizelim.
Fatih Avanos cephe hattından sıcak gelişmeleri bizlere aktardı. Şimdi o görüntüler üzerine bölgedeki durumu bir kez daha özetleyelim isterseniz. Fatih Avanos bize şunu aktardı. Bu saldırıların başladığı günden bu yana ne yazık ki yirmi iki sivil hayatını kaybetti. Genç, yaşlı, çoluk, çocuk demeden Ermenistan'ın saldırıları sonucunda, fakat tepkiler net bir şekilde dile geliyor.